Selam dostlar. Bugün ördek avındayız. Manke attık. Sazın içindeyiz. Bursa'dan arkadaşlar, dostlar burada.
Ortam gayet güzel.
Şu an ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yemek yapıyoruz. Ördek güveç yapacağız. Kavurma yapacağız. Karnımız da acıktı malum. Doğadayız. 6 tane ördek. Etlerini, butlarını öyle ayırdık. Kuşbaşı kuşbaşı. Bir karnımızı doyuralım dedik. Diğer ördeklerimiz burada. Bursa'dan Adil abimiz.
Evet.
Abdullah arkadaşımız. Ortam 10 numara. Hava çöktü. Günlük güneşlik. Sabahleyin güzel bir av yaptık. Hala ufak ufak geliyor. Tek tük de olsa. Ördek çalışıyor. Bekliyoruz bakalım Allah'ın izniyle.
Keyfimiz gıcır.
Aynen öyle. Karnımızı da doyurduk mu bizden bahtiyarı yok. Hadi Allah'a emanet olun.